Selamünaleyküm arkadaşlar, güzel dostlar. Nevşehir turuna hazır mısınız? Şöyle bir Nevşehir ve civarını gezelim. Ali abimin orada mola verelim. Hadi malum düşün Redkid'in peşine.
Bunlar gemi mi?
Dediğim gibiymiş. Ben niye ediyormuşsun? Gelin bakayım çocuklar. Buranın adı neydi? Bura normalde sallanan köprü de bizim Kırşehir'de bunu ığranan köprü derler. Ne diyorlarmış? Söyle bakayım. Ha, bura Avanos değil mi?
Baba gemi var mı?
Elif, Redkid'in büyük kızı olarak fotoğrafını tak babam, emrediyorum sana.
Asansöre bile binemiyorum. Nisa telefonumu versene.
Evet arkadaşlar, Avanos'tayız.
Gelin bir oturalım.
Şu anda sallanan köprüyü bitirdik. Namı diğer Iğranan köprü. Gezimiz devam ediyor. Ha, İstanbul'dan karşıya geçtik arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Elif, Eda. Hadi bakayım şuraya bir geçin. Kesin buraya gelin babam. Hemen hayvanları görünce git yanlarına. Ne kadar seviyorum. Eşşoğlu beş kulak. Gel buraya. Şurada bir videomuzu çekeyim bakayım hadi. Hadi bakalım gidelim.
Baba.
Efendim kızım?
Var mı?
He? Bence rahatsız etmeyin. Uykuya dalmış kızım. Evet arkadaşlar, Avanos'tan çıktık. Ürgüp'e İbrahim Paşa Ali abimi ziyaret ettik. Buradan Göreme. Bugün çocuklara ayırdık bakalım günümüzü. Bugün Nevşehir, Ürgüp, Göreme, Avanos komple gezeceğiz. Hadi bakalım. Gidelim mi kızlar? Çok mu sevdiniz burayı? Eda, çok mu sevdin baba?
Evet ama
Aşağıya bakamıyor musun?
Korkma korkma.
Dayı bu benim şapkadan korktu lan da bunun şapka da aynı benim gibiymiş la. Aynı benim şapka gibi lan bak hele.
Burada manzara çekiyor.
Korkma kızım.
Korkma korkma, hiçbir şey olmaz.
Yamuk gibi.
Baban Teksas'ın çöllerinde ata biniyor yavrum, niye korkuyorsun?
Ben Kapadokya çöllerinde bir.
Heh. Bura nere kardeşim? Bir tanıtımını yap bakayım.
Abi burası Ürgüp Üç Güzeller.
Üç Güzeller diye geçiyor.
Burası Üç Güzeller. Burada 3 tane peri bacamız var.
Evet.
Onun için buraya gezmeye geliyorlar.
Anladım kardeşim. Ben çocuklardan biraz görüntü alayım.
Böyle yanında bir fotoğraf çekin.
Ulan deve bizim kızları kaçırıyor ya. Hacı abi yalnız devenin şapka da benimkinin aynısı biliyorsun değil mi?
Abi ben Türkiye az.
Benim adım Redkit de bunun adı ne acaba? Benim adım Redkit. Bunun adı ne?
Biliyorum.
Karşıda peri bacaları.
Kardeş.
Tut babam, korkma.
Sıkıntı yok.
Yok, tutmayacağım.
Hiçbir şey yapmaz ki kızım, deveden korkulur mu? Hadi man biraz da çekimlerimize ileride devam edelim. Evet arkadaşlar, İbrahim Paşa koyuna geldik. Ali abinin koyu burası. Çoluk çocuk topladım. Bir Ali amcalarına ziyarete getirdim tekrar. Daha 2 gün önce Serdar abi, Ümit buradaydık. Evet arkadaşlar, İbrahim Paşa koyundayız. Ne kadar doğal, ne kadar tarihi bir yer la. Aman dayı dur sen rampaya çık. Aman gözünü seveyim, rampada kalma da. Benim yüzümden. Biz zaten iniş aşağı kaptık koyurduk gidiyor. Şuraya durayım. Evet burası köprü arkadaşlar. Ümit çocukken burada çok kovalamacı oynamış.
Bayağı da yükselmiş lan. Eski adı Babayan, yeni adı İbrahim Paşa arkadaşlar burası. Rahmetli Ali abinin koyu. Gelmişken de buralar size gezdireyim dedim. Buralarda görün dedim gelemeyen arkadaşlar için. Birazdan da Kuş Mehmet abimin dükkanına giderik. Bir karnımızı doyurak orada. Ama çok güzel bir yer. Gelmenizi tavsiye ederim arkadaşlar. İmkanı olan arkadaşlar için. Gezilecek, görülecek tarihi yerler. Evet arkadaşlar, Nevşehir Mustafa Paşa'dayız.
Hangisini istersin kızım?
Ne aldınız bakayım uşak? Elif ne aldın baba? O neye yarıyor?
Kalemlik.
Kalemlik mi?
Bir daha mı? İyi, ver.
Sen almadın mı ben?
İşler nasıl amca?
Vallahi gelen müşteri olursa işleri olur. Olmaz.
Ama yerin iyiymiş vallahi. Kuvul kuvul esiyor ha.
Ee, Cumartesi pazar günleri iyi oluyor. Kalabalık oluyor. Diğer günler normal.
Çocuklar da merak ettiler. Bu dizi varmış. Burada çekiliyormuş da ben izlemiyorum. Benim televizyona pek vaktim olmuyor.
Doğru. Zaten biz de aynı. Erkeklerde de bayağı.
He, bayanlar izliyor. Onda bir gezdirdiler. Neydi dizinin adı?
Ee,
Aşk olmalı.
Aşk ve Mavi. Gece lambası mı?
tencere alır mı? Abla bak. Tencerelerimizde yani meşhur. Arabana koy kızım.
O konağa gezebiliyoruz mu amca? Serbest mi?
Tabii tabii. Tabii. Şöyle koy arabaya sonra gez konağa.
Kızım bizim Ferrari'ye koy onu.
Heh.
Açtım kapısını. Dur ben açayım. Getir.
Hangisi? Testiler onar lira. Hangisini alırsan al.
At bakayım içine. Elif Hanım.
Evet. Boşalt. Yani daha da yani bunlardan su iç.
Evet arkadaşlar. Nevşehir Mustafa Paşa'dayız.
Şunlar 3 lira tanesi.
Göreme.
Bunlar da komposto şeyi takımı 10 lira.
Durun bakayım biraz ileride konaktan görüntü alayım sizler için.
5'er lira kızım. Hangisi?
Evet, Aşkı Mavi'nin çekildiği konak arkadaşlar. Çocukların vasıtasıyla ben de gelmiş oldum. Demek ki buraymış. Bir Asmalı Konağa gittiydim yıllar önce de. Ta 9-10 sene önce. Elif, Eda, bir el sallayın bakayım. Valla sinemadan diziden pek anlamıyorum arkadaşlar. Yanıyor ortalıkla. Uşakların sayesinde ben de geziyorum. Hadi gidek baba, hadi gidek baba. Çıktık Kırşehir'den geldik. Nevşehir turuna devam arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Nevşehir, Ürgüp, Göreme, Avanos, İbrahim Paşa, Mustafa Paşa gezimiz son buldu. Peri bacalarıyla başladık. Ali abimin köyünde mola verdik. Mezarlık ziyaretinde bulunduk. Kuş Mehmet abimin orada karnımızı doyurduk. Geri peri bacalarından bitiriyor. Kapadokya'dan selam, saygı, sevgi olsun arkadaşlar. Redkit yollara düşer. Kendinize iyi bakın.